Merhaba, ismim Saner, veri analistiyim. Türkiye Komünist Partisi üyesiyim. Neden Türkiye Komünist Partisi üyesiyim? Çünkü kapitalizmden bıktık ve usandık. Kapitalizmle nefes alamıyoruz. Kapitalizm insanlığa yeni bir şey vaat etmiyor. Bu düzen çürümüş bir sistem ve zorbalık düzeni. Bir avuç insanın sermaye egemenliği, sermayenin saltanatı büyük çoğunluktaki emekçilere tahakküm kuruyor. Bir zorbalık düzeni bu. Türkiye Komünist Partisi demek benim için bir mücadele alanı demek, bir umut ışığı demek, omuz omuza vermek demek ve her şeyden önemlisi örgütlü olmak demek, örgütlü bir güç demek. Bu sebeple de bu düzenle problemi olan herkesi 100. yılımızda partili olmaya davet ediyorum.